Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Anime Battlegrounds X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani üçüncü bölümdeyiz. Ve ben nasıl desem, ben en fazla 15 dakika video çekebildiğim için ben bir video çektim ama 17 dakika falan oldu. O yüzden onu yayınlayamamıştım. Orada da işte bunları falan almadım. Madara değildi. Bir tek şu özellik gelmişti. Dur hatta gelen özellikleri de söyleyeyim. Ben ikinci bölümden sonra bayağı bir şey yani aldım. Bir tek hani Sasuke ve şey vardı. İşte sonra Naruto'yu aldım burada hatta. Göstermek için şunu bir çıkartayım. Hashirama, Itachi. Itachi gelmişti aynen. İşte bu karakterleri falan aldım. Yani Madara falan da var tabii. Mesela yani yeni gelen özellikler, Rasengan aldım bir tane. Yani C'ye bastığımda tahta ejderha diye bir özellik geldi. Yani. Ama hani ben ilk birinci bölümde Mangekyo Sharingan falan diyordum ya. Amaterasu. O Robux'a da alınmıyor yani. Robux'suz da alınabiliyormuş. Şöyle bir şey. Buradaki şu B, bu çıkan özellik buradan çıktı. Bir de başka ne var? Bundan önce ben bunun şeyi takıyordum. Yani bununla bunu değiştirdim. Ateş topu. Ateş topu da gelmişti aynen. Bir de şu. Bunu ben çok çok az kullandım. Zaten bir yıldız getirebilmişim. Taktım mı? Dur. Özellik. Bir şey oldu, özellik gitti. Neyse. İşte boş verin. O da hani görev bir şey. Bunun özelliği işte şu Shikamaru'nun. Bir tane gölge boğaz sıkma tekniği gibi bir teknik vardı ya. O işte. Ama Amaterasu gibi. Amaterasu daha iyi. Yani daha çok vuruyor. Daha güzel.
Bu arada Madara buradaki en güçlü kişi, güçlüsü ve bende var. Herhalde yani şimdi Chunin sınavları yeri vardı bir yerde. Orada bu çıktı da bayağı güçlü galiba. Bir tane de alayım. Dur bir bakacağım. 10 DPS falan bu. Hem bundan güçlü Madara. Madara'dan da güçlü bu. Zaten en pahalısı da bu. Yani pahalı. İşte onları aldım falan. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bu şeyi alabiliyorsam ya bunu alsam mı? Pahalı ya. Ben ya Rasengan'ı göstermeyi unutmuşum. Bu da Rasengan. Klon yapıyor ve atıyor. Şundan bir tane bunun yerine neyse Madara'yı görün bir. Madara yani görün. Madara'yı ara sıra böyle bir Susano açıyor. Asker olan Madara. Boş ver ya. Burada Sasuke var da yani artık onu kullanmıyorum diyebilirim. Çok az kullanıyorum.
Bu arada buradaki yıldızlar level'ları gibi yani. Ben bunlara kullanarak level atlatıyorum. Mesela bunlar 5 yıldızlı, bunlar 2 kırmızı yıldızlı. 5 yıldızdan sonra bu geliyor. Bir kırmızı yıldız. Böyle. Acaba mavi falan var mı? Kırmızı yıldızdan sonra. Amaterasu çünkü o zaman full kırmızı yıldız oluyor. Full olmalı. Full yıldız. 10 yıldızlı da diyebiliriz. Madara'yı bir yendiğim animasyonu da bir görün. Sonra oradan Chunin sınavlarına belki girebilirim. Yetişmez ki video aynen. Daha güçleneceğim de o da şurada yaptı. Kazandık. Hadi güzel bir şey gelir umarım. Susanoo özelliği yok. Susanoo değil. Chidori olabilir. Galiba Chidori. Heh. Bakın bura bayağı güzel. Aslında hepsi güzel ya bu oyundaki tüm animasyonlar. Madara Susanoo'sunu açıyor. Yani biz de kaçıyoruz. Ya bir Rasengan ama en azından keşke Rasengan özelliğinin olduğunu algılayıp yani o özelliğimiz olduğunu bilse böyle. Yani Rasengan atarak da sonlandırabilsek çok daha güzel olabilirdi. Karakter en azından böyle yapıyor. Bir de Rasengan'la ne bileyim. Ya da atıyorum Rasengan yok. Ateş var. Ya ateş, Katon var. Katon'la da yapabiliriz.
Tekrardan. Şimdi nerede? Burada. Ha, upgrade for ya çok saçma bence. Robux upgrade etmek ne bileyim. Bir yıl yani 5 yıldız falan tamam olacaksa tamam da. 5 yıldız olacaksa yani 5 yıldız atlayacaksa falan tamam da. Bir yıldız atlayacaksa yani hiç gerek yok. Hangisini çıkarsam ki? Ya bilemiyorum. Basın ben bakayım şuna. Deidara değil. Hani şunlar herhalde en güçsüz şey galiba özellik. Çünkü buradaki en güçsüz şeyin hani en güçsüzü bu. Deidara. Onun özelliği. Yani en güçsüz özellik bence bu. Yok yani bunun verdiği patlama. Buradaki en güçsüz ama. Bir kullanabilsem var ya çok güzel o. Herhalde masum. Aynen 50 vuruyor. Peki bunun ne kadar canı kalacak? Ben bir de buna vuracağım. Ya, neyse. Bu daha iyi ya. Ya bir de bu daha yıldız atlayacak da. Ben bari biraz şunlardan kasayım. Bugünkü videomuz da bitsin. Biraz kısa oldu da yani uzun yapsam olmayacak çünkü. Biraz daha uzatmaya bence gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoları beğenmeyi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.